Bizim memleketimizde Müslümanlığı ezan duymuşluk kadar bilen insanlar bile eskiden dinimize karşı saygı göstermekte daha hassastılar. Dinden yontmuyorlardı, taşı kendi kafalarına vuruyorlardı. Mesela bir şey ifade edeyim. Bir sohbete davet etmişlerdi. Ayrıntısını bilmiyordum ama böyle hususi bir grup var dediler. Onlara bir sohbete gidelim. Olur dedim ben. Gittik. Bağdat Caddesi mi var şeyde? Anadolu yakasında Bağdat Caddesi'nde güzel bir ev. Eve gittik, kapıyı çaldık. İçeride bizi böyle bir genç grup karşıladı. Kokteyl yapıyorlar ayakta. Kadınlı erkekli bir grup. Böyle bir atmosfer olduğunu bilmiyordum. Gittik. Yine de giderdim yani. Rabbimi anlatmak için bilmiyordum ama. Gittik. İşte oturduk. Ben bunlara ne anlatırız? Allah'ımızdan bahsedilir dedim. Gece saat 11-12'ye kadar Allah'ımızı anlattım. Gerçekten çok da güzel dinlediler. Hanımefendiler oturdular, beyefendiler oturdular. Ailelermiş, karı kocaymış. Birlikte oturuyorlar. Dinlediler. Sohbetin bir noktasına geldik. Daha doğrusu sohbet bitmek üzereydi. Hanımefendinin bir tanesi bir soru sordu. Hocam dedi, benim bu halimden, yani hiç söz söylemediğim için hiç de ima etmedim Allah'a şükür. Çünkü insanların şahsi halleriyle bizim onlarla uğraşıp kafalarına taş vurmak gibi bir derdimiz yok. Bu sohbetimiz hakikati ortaya koyma. Yoksa herkesin durumu Allah'la ilgili, Allah'a karşı yapılan saygısızlık açısından bir derece rahatsız oluruz ama kimsenin de kafasına taş vurmak gibi bir derdimiz o günde yok, bugün de yok. Baktı ki hiçbir şey söylemedim. Sonunda dedi ki hanımefendi, tarif etmek doğru olur mu? Çok özür dilerim. O minetek falan diyorlar da öyle bir ahval işte. Özür dilerim, o benim hanımefendi bir kardeşimdi. Dedi ki hocam dedi, benim bu halimden, yanında da kocası oturuyor, onu işaret etti. Benim bu halimden bu mesul mü? Kocam mesul mü dedi. Ben dedim ki kardeşim, biraz anlattım böyle, işte yine devam ettim. Sonra dedim ki bak ben biliyorum ki siz Allah'ı ve Resulünü kendi nefsinizden çok seven bir mümine hanımefendi kardeşimizsiniz. Herhalde dedim, dinin ruhunu sizin nefsiniz hatırına incitmemi istemezsiniz. Bana şunu önce siz söylemeniz lazım. Nefsinizi birazcık incitecek bir cevap versem doğru mu olur? Bunu mu tercih edersiniz? Yoksa dinin ruhunu, Allah'ın, Resulullah'ın hukukunu mu rencide edeyim? Dedi ki hocam benim nefsim ne olacak dedi. Feda olsun dedi yani. Siz kesinlikle Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i rahatsız edecek en küçük bir ifade kullanmayın. Şimdi eskiden benim kardeşlerim, insanımız böyleydi. Şimdi bu münafıkların tesiriyle ayarlar o kadar bozuldu ki insanlar dinin ruhu rencide edilsin, ayetler yontulsun, bugüne kadar hiç anlaşılmadığı gibi anlaşılsın. Her şey kimlik değiştirilsin, ahval değiştirilsin, her şeye caizdir denilsin, bunun yolu açılsın, bu bekleniyor. Nefisleri hatırına din imha edilsin.
Halbuki eskiden böyle değildi. Nefsi müdafaa böyle yapılmıyordu. Ama tesettürsüzlük günümüzde korkunç ölçülerde nefsi müdafaa yaptıran bir günah haline geldi. O hanımefendi kardeşim o şekilde giyinince günaha girmiş olur, harama girmiş olur. Ama nefsi hatırına dininin değiştirilmesini isteyince küfre girmiş olur. Farkına varmadan Allah korusun küfre girer insan. Farkına vararak veya varmayarak. Allah'ın hükmüne razı olmayarak o adamı kafir yapar. İnsanlara böyle yollar açıyorlar ve onları da öyle anlatınca insanların nefsine hoş geliyor. Bir mümin kesinlikle bunu istememeli. Benim nefsime hoş geleni duymak istemiyorum. Ben bana hakikati söylemeni istiyorum. Beni bir münafık yerine koyarak bana cevap vermeni istemiyorum demesi lazım. Kalbinde zerre kadar iman olan bir insan. Ama ne kadar gariptir ki insanlar illa nefsime hoş geleni söyle diye insanlardan onu bekliyor ve onu da alkışlıyor. Ne kadar ufuklu konuştunuz, ne kadar güzel diye.